Maalesef özen göstermek ve çaba göstermekle ilgili bir sorunu var insanların. Hatta
Ya da gerek mi duymuyorlar acaba?
Evet, evet, daha magazinel. Yani mesela ikili ilişkilerde de, yani şimdi bu kaotik koyduğun o şemsiyeden bu tarafa geldiğinde bugün sevgili olan insanların ilişkisinde de baktığında mesela sevgi varsa her şeye yetiyor. Şimdi herkes çocukları sev- sevdiğini söylüyor. Herkes e, doğayı sevdiğini söylüyor. Ama Nazım'ın söylediği gibi sevgi eylem gerektiriyor.
Aynen öyle.
Çaba göstermediğin takdirde bize sadece üzüntü kalıyor. Bugün bir gölge sağlayacak bir ağaç en az yüz elli iki yüz yıl önce dikilmiştir, tohumları atılmıştır. O ağacın tohumlarını atan kişi o ağacı görmeyeceğini bile bile bu iyiliği yapmıştır. Bence bugün yayını dinleyenler ya da daha sonra dinleyecek herkesin kendisine şunu sorması gerekiyor. Söyleniyoruz ama acaba gerçekten söylememiz gerekenleri ilgilisine yetkilisine söylüyor muyuz? Olup olmadığını takip ediyor muyuz?
Ya da ne şekilde söylüyoruz?
Bravo, kesinlikle ve bizden sonra kalacak zamanlar için biz ağaçlar dikiyor muyuz? Birileri de o sıcaktan kurtulsun diye. Bir sürü soru.
Sen üretken, sürekli üretken, sürekli kendini besleyen ve e, okurlarını özellikle yedinci kitabın çıkıyor. Ondan da güzel bir sürpriz verdin. Ayrıca e, sevgili Serhat'ın bana e, armağanı, yol arkadaşı olacak bana yeni kitabı. Onu da benimle paylaşmış. E, sanıyorum birçok kitap evinde bulabiliriz. E, yazmayı bırakmıyorsun. İnsanlara da sevdikleri ya da kendilerine ifade edebilecekleri şeyleri bırakmama noktasında ne gibi önerilerin var?
Başta şunu söyleyelim. Evet, literatürde bir yazarım ama e, işte Tolstoy dediğimiz bir noktada ya da Yaşar Kemal'in yazar olduğu bir yerde bana yazan demenin daha evla olduğunu düşünüyorum. Yani yazar olmanın içerisine çok kendimi oturtamıyorum. Yazmak, teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Yazmak benim için e, bazen bağırmak oluyor, bazen sayıklamalar oluyor. Bence tarih boyunca yazmış ve birilerine duygularını hissettiklerini göstermek isteyen ya da çektiği bir toplum fotoğrafını kuşaktan kuşağa aktarmak isteyen, çağdaşlarına da belki yan yana gelerek gösteremediklerini, kimi utandığı için, kimi kendisinde bu medeni cesareti görmediği için ya da daha toplu halde seslenmek için yaptığı bir tür insanlarla iletişim enstrümanı yazmak.
Hı hı.
Hiç tanımadığım, aynı evde doğmadığım, ortak dertlerimin olmadığı, göz rengimizin, saç rengimizin, kültürlerimizin, çeşitli etnisitelerin bizi sözde ayırdığı ama oysaki bin çiçekli bir bahçenin farklı çiçeklerinden başka bir şey olmadığımız aynı toprağın insanlarıyla ayrı evlerdeki ayrı yerlere girmek, kendi zihin çekmecemden çıkarıp Odamda derlediğim şeyler Batman'da bir yerden ya da Londra'da bir odadan okudum ve bende bu şekilde oldu diye bana bir dönüt yapması beni motive ediyor.
Hı hı. Hı hı.
İleriye doğru anlatmaya da iştahlandırıyor. Bu can bedende olduğu sürece herhalde aklımı da oynatmazsam, <laughs> aklımı kafatasımın içinde tutabilirsem yaşadıklarımla ilgili yazmaya devam edeceğim zannedersem. Başkalarının dertlerini dert edinmeye devam edeceğimi ümit ediyorum. Fakat biraz reddetmeyi bırak- bıraktık.
Galiba.
Bize sunulan her şeyi çok çabuk kabul ettik. Yerimizden az kalkmak işimize geldi. Daha eve girmeden klimamızın açılabilmesini bize sağlayan konfor alanlarımız var.
Ah, bu teknoloji bize neler yapıyor.
Yani bizi hızlandırdığını varsayıyoruz. Fakat bugün bu çağda herkes hareket halinde ve bence kimsenin bir yere vardığı yok. Yani bu çok ciddi bir sorun. Bunu sorgulamıyorlar insanlar. Çok uzun bir hayatımız yok. Dünyanın yaşına baktığımız zaman çok kısa bir ömür. Çok hızlı hareket ederek de çok fazla şey hissedemeyeceğiz.
Aslında yavaştır hayatın anlamı.
Kesinlikle. Yani mesela bizi dinleyen, izleyen insanlar şunu düşünebilirler.
Hı hı.
Benim çocukluğumda balkonlara koyulan rüzgar gülleri vardı. Çeşitli renklerden oluşurdu. Mesela onu parmağınızla çevirdiğinizde sizi serinletir.
Hı hı.
Ama çevirdiğinizde bütün renkleri kaybolur o rüzgar gülünün. Yani yedi sekiz renk vardır.
Hı hı.
Hiçbir renk görmezsin, sadece serinlik elde edersin. Biraz yavaş çevirdiğinde renkleri görürsün. Sanki biraz daha yavaşlamalı hayat, biraz daha içinden geçtiğimiz duygu tünellerinde daha fazla şeyi tadabiliyor, hissedebiliyor olmamız lazım. Ve bu bencillik alanından çıkmak lazım. Çünkü sosyal medyada en yoğun gördüğüm şey şu oluyor. Bir acı paylaşıldığında, bu birinci dereceden bizim bir acımız olabilir. Yakınımızı kaybettiğimizde, onu paylaştığımızda e, bizi takip eden insanların neredeyse bütüne yakını. Ama bir başarı elde ettiğimizde, işimizle olabilir ya da bir mutluluğumuzu paylaştığımızda bizi takip edenlerin belki dörtte biri sadece bunu beğeniyor. O da iyi bir olasılık. Biz kötü gün dostu olma sarmalına çok fazla düştük. Tam Pınar'ın Tam Pınar'ın bir sözü var ya, insanlar kuyuya benzer, içlerinde boğulabilirsin diye.
Neden acaba? Hı hı.
Keşke iyi insanların olduğu kuyulara atlasak da onlar bizi yukarı çıkarsa, başka insanların mutluluklarına da sevinmekle ilgili ataletimizi aşmamız gerektiğine inanıyorum. Sadece biz yokuz. Benim hayatımda ışık varsa, benim hayatımda işte radyo varsa, kitaplar okuyan insanlar varsa benim hayatım çok daha anlamlı. Yoksa bu yankı odalarının içerisinde kendimizi onaylamaktan ileri gidemiyoruz. Yani
Serhat Kaya ne yapar, ne eder, onları çok fazla konuşmadık. Ee, uzun yıllar İstanbul'da çalıştın, birçok markanın danışmanlığını yaptın, birçok markayı marka yaptın.
Estağfurullah.
Ee, sonra dedim ki ben birazcık kenara çekileyim, ben aslında daha kendimle olan bir hayatın içerisinde olayım. Çok genç yaşta verdiğin bir karar bu. Ee, sana neler katıyor bu? Yani hiç pişmanlığın oluyor mu? Gitmek istiyor musun? Daha küçük bir hayat mı istiyorsun? Neler istiyorsun?
İstanbul keşmekeşinden kurtulmak isteyenlere ne gibi önerilerim var ya da? <laughs>
İstanbul insanların sürekli yakındığı bir metropol. Fakat e, İstanbul, e, yurt dışına çok sık gidenler de bunu onaylayacaktır. İşte Tokyo, Şangay, Paris, bu şehirlerin tenha olmasını talep etmek çok mümkün değil. Çünkü bunlar dünya kentleri. Bugün İstanbul'a Antalya'yı ya da İstanbul'a Bursa'yı ya da Diyarbakır'ı, Antep'i kıyaslamıyor olmamız gerekiyor. Keşke insanlar için e, toplum adına daha fazla cazibe alanları yaratılsa o kentlerde de, o başka bir şey ama İstanbul'un buradaki majör görevi daha farklı. Ülkenin amiral gemisi olmaya devam ediyor. Bu çağlar boyunca böyleydi. Roma için de böyleydi. Bizim için de hala böyle. İstanbul benim hamuruma şekil veren kent.
Hı hı.
seksen iki yılında orada dünyaya gelmenin şans olduğunu addediyorum kendi adıma ve ben safkan bir Cihangirliyim. Bunu her yerde söylüyorum. İstanbul'dan daha önemli benim için. Son bir buçuk yılımı Kırklareli'de geçirdim. Buradan evet.
Onu sormak istiyorum aslında, oraya biraz girelim. Yani Mutlu İnsanlar Kenti, evet, hepimiz selam gönderiyoruz.
Mutlu İnsanlar kentine selam.
Daha sanki eski e, ikili ilişkilerin güçlü olduğu bir şehir hala.
Doğru bir tespit ve yerinde, teşekkür ederim. Sadece şöyle bir şey var. Olumlu ve olumsuz bir durumu vardır küçük şehirlerin.
Hı hı.
Görmek istediğin insanları bir iki kere, görmek istemediklerini dört beş kere görürsün. <laughs> O yüzden insanlarla zannedersem daha az gönül kırgınlıkları yaşıyorsun böyle yerlerde. Ya da çok daha fazla düşünerek hareket ediyorsun. Belki yalnız kalmak ve oralıysan eğer, orada insanlardan uzaklaşmak istiyorsan bu bir handikapa dönüşebilir. Ama benim gibi bir yabancı dışarıdan geldiğinde müthiş bir lezzet sofrası. Hiç kimse seni tanımıyor. Yadırganamazsın. Yataktan kalktığın gibi sokağa çıkabilirsin. Şu köşede oturabilirsin.
İnanılmaz bir özgürlük.
Tabii üstündekini kimse yorumlamaz.
<laughs> Hani Türkiye'de hani ünlüler gidiyorlar ya farklı ülkelere, kimse beni tanımaz diye istediğim gibi gezeyim şeklinde.
Doğru bir şey.
Sen, senin de öyle olmuş.
Ruhunu dışarı çıkarıyorsun ve aslında bu bencilliğini de törpüleyen bir şey. Yani yine seni tanıyan, onaylayan, her gün seni pofpoflayan, sensin diyen insanların yaşam çemberinden ayrıldığın zaman başka insanların hayatına sen müdahil olmaya çalışıyorsun. Bu da bir iştah yaratıyor. Kişinin kendi hikayesine, kendi ailesinin hikayesine, kendi coğrafyasının hikayesine vakfiyeti. Bu bugün bir marka hikayesi yazarken de aslında aynı, çok da farklı değil. Hikaye oluşturmaktan toplumlar yavaş yavaş uzaklaştı. Kendisiyle ilgili meramı anlatmamaya başladı. Oysa hikaye kuşaktan kuşağa kalan şey. Yine sevgili Nazım Hikmet'in Bursa cezaevinde kaldığı senelerde cezaevindeki diğer mahkumlara yardımcı oluşu ve cezaevinin devlet erkinin de orada insanların eğitilmesi, yaşamın içinde kalabilmesi için onu bu zincirin içine dahil etmesi güzel bir süreç oluyor oradaki insanlar için. E, o günlerden bir anekdot vardır mesela.
O dönemin e, Adalet Bakanı bir müfettiş görevlendiriyor işte cezaevlerini gezmesi için.
Hı hı.
Ve tabii Bursa'ya gelince de e, Nazım'ın yattığı cezaevi olunca da bir de görelim ya bu bahsedilen adam yani nasıldır, in midir, cin midir, bir onu fiziki olarak görelim, zihnimizde ete kemiğe bürünsün diye.
Mutlaka görecek. Bu kimdir? <laughs> Kimdir?
Ve Nazım Hikmet'i odasına davet ediyor. Tabii ki aktarılana göre e, Nazım da geliyor, biraz sohbet ediyorlar. Biraz belki bulunduğu konum itibariyle üstenci bakıyor. Kötü bir niyet olabilir, olmayabilir. Belki de o bürokrasinin verdiği bir tortudur onun üzerinde.
Kimlik olabilir, evet.
Niyet de okumak istemiyorum. Ee, biraz yukarıdan bakınca da Nazım üzülüyor tabii, içleniyor. Ee, görüşme bitti gibi bir şey söylüyor. Ayrılırken geri dönüp size ben de bir şey sorabilir miyim diyor merhum. E, tabii diyor müfettiş koltuğuna yaslanarak. Ömer Hayyam'ı tanıyor musunuz diyor. <laughs> Ya şimdi biz böyle müfettişiz diye kara kara odalar, kara dosyalar içerisinde Hayyam'ı nasıl tanımam? Hayyam'ı kim tanımaz Nazım diyor.
Aha.
Ha. Peki Hayyam zamanındaki İran hükümdarını tanıyor musunuz diyor. Kimdi hatırlıyor musunuz diyor. Ee, kim olabilir diye biraz düşünüyor. Adalet Bakanı'nı hiç sormayacağım, hükümdarı hatırlamadınız diyor.
Evet.
Teşekkür ederim deyip odadan ayrılınca o müfettiş aslında ona bir gönül kırgınlığı yaşattığını az önce hatırlıyor. Ve çıkarken son söylediği şey o. Yıllar geçse de hikaye yazanları ve sanatçıları tüm dünya toplumları hatırlayacak. Sahiden Işık, o zamanki Adalet Bakanı kimdi gerçekten?
Aynen. Hiçbirini tanımıyoruz çünkü hepsi öldü.
<laughs> Çok yakın tarihte bir örnek vardır. Mesela yine bizim topraklarımızda e, Müslüm Gürses vefat ettikten sonra yapılmış bir film var. Onun hayatı film yapılıyor.
Hı hı.
Ve ben asla arabesk dinlemem. O ne kadar tuhaf bir şeydir. Ama müziği de şöyledir. Ama bunlar böyledir diye belki de e, ötekileştiren, tukaka etmiş insanlar ki zevktir. Yani evrensel bir şey ancak hiç hayatına vakıf olmamış birçok insan hayatından sonra yapılmış bir filmde onun yaşam öyküsü anlatıldığında sevmeye, sevmeyenler dahi saygı duymaya ve ilgi göstermeye.
Elbette. Ve şarkılarını dinlemeye başladılar.
İşte bu. Süper olan da bu.
<laughs>
Marka ortada yok. Ürünün kendisi ortada yok. Ama ürün hala insanlara ulaşmaya devam ediyor. Yani buradan ne çıkıyor?
Güncelliğini koruyor.
Hikaye satar. Cevabını aradığımız sorulardan bir tanesi de bu. Hikaye nasıl yazılacak? Kesinlikle toplumun ve bireyin beslenme alışkanlıklarının bununla çok ilgisi var. İzlediğimiz yayınlar, okuduklarımız, yaşam çemberimizin içerisine aldığımız ya da çıkarttığımız insanlar, tüm habitatla çok ilgisi var. Fakat benim gördüğüm en büyük problemlerden bir tanesi bu. Dijital çoklu platformlar var. Hemen herkes dinlemeden izlemeye kadar bütün platformlara üye, oturup sekiz yüz bölüm diziyi seyrediyor.
Hiç kıpırdamadan.
Ama Ama kötü olan şey şu. Herkes aynı diziyi seyrediyor. Herkes aynı filmi seyrediyor. Peki hepimiz aynı diziyi seyredersek, aynı yayınlara dokunursak nasıl farklı rüyalar göreceğiz? on yedinci yüzyıldaydı değil mi? Descartes'in düşünüyorum o halde varım söylemi çok tartışıldı.
Varım.
Bugün hala tartışılıyor. Zannedersem bugünün insanları da paylaşıyorum, öyleyse varım gibi bir çukura ittiler kendilerini ya da düşürüldüler. Biraz bunun Biraz bunun dışına çıkmak gerekiyor.
Kuyunun dibine.
Hayatlarımıza gerçekten yeni ömürler ekleyemiyoruz. Yeni zamanlar katmak bizim elimizde değil. Ama önümüzde kalan yaşam ömürlerimize biraz daha fazla hayat katmak gerçekten bizim elimizde. Lütfen kitap okuyun arkadaşlar. Çünkü kitap okumak hayatınızı değiştirir. Okursanız ayrı değiştirir. Okumazsanız ayrı değiştirir. Ama mutlaka değiştirir diyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum bizi dinleyenlere. Umarım kalan ömürleriniz geçen ömürlerinizden daha güzel geçer. Taşlı tarlalarınız biter ve çiçekli bahçelerde koşarsınız.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Serhat Kaya. Dostluğun, kelamın, enerjin için çok çok teşekkür ederim.